Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'ın çakması olan Heros Strike oynuyoruz. Eski hesaba bağlandı yeniden başlamak yerine. Şu anda bir kere yüklemiştim arkadaşlar bunu. Yani yeni karakter açıldı az önce.
Smart move. Howdy, partner.
Siz görmediniz çünkü o zaman tam video başlatmamıştım. Neyse arkadaşlar.
Smart move.
Oyuna başladığınızda ben size oyunu söyleyeyim, yani anlatayım, bilmeyenleriniz vardır.
Howdy, partner.
Oyuna başladığınızda size sadece Shelly'nin benzeri olan erkek karakteri vermiyor yani. Bu Layden'ın olanı vermiyor.
I bring the peace, but I'm ready for war.
Çünkü Shelly'nin kopyası.
Ooh, you seem funny.
Deliri dur, yanlış yere tıkladım.
Ooh, you seem funny.
Kostümü ne? Al işte. Yani emek hırsızlığı denilebilir.
Nothing ventured, nothing gained.
Bunun offline versiyonunda bunun şeyi vardı. Güncelleme gelmişti yani.
Let's go outside.
Bring me to the living.
Çünkü oynamayalı bir ay falan olmuştu.
Don't you hear the hunt calling?
Evet, gelmiş. Yani son
I have monkey donkey.
Don't you hear the hunt calling?
kongre verdi. Şimdi arkadaşlar yeni karakteri sizlerle birlikte deneyeceğiz.
Smart move. Howdy, partner.
Bir maçta. Oyuna girdiğinizde size bedavadan süreli bir şekilde 5-4 kez oynayabileceğiniz karakterler falan veriyorlar arkadaşlar size. Efsanevi bile veriyorlar yani. Ama Brawl Stars'ın tamamen çakması mı? Çakması. Yani mesela hatta anlatayım. Şimdi arkadaşlar siz bunun bu blok değil mi? Bu blok değil mi dersiniz? Bu blok değil arkadaşlar. Bu aslında Mike. Bu blok.
Let's talk business.
Gerçekten şu anda siz inanmayacaksınız ama bu blok yani. Bu karakter bloğun çakması. Çünkü atışları, vuruşları, her şey blokla aynı. Bu tamamen bul zaten.
United we stand, divided we fall.
Sesle de benziyor. Şey, görünüş zaten aynı.
I bring the peace, but I'm
Bu şey olduğunu anlamışsınız.
Don't let boundaries limit you.
Bu. Mortis.
Sword and mind must be united.
Ben hatta anlatayım biraz size.
Rise and shine.
Bunu anlamadım. Hangi karakter?
So choose wisely, because I don't play fair.
Bu Piper olabilir çünkü elinde keskin nişancısı var. Şuradan anladım. Keskin nişancı olduğunu.
So choose wisely, because I don't play fair.
Yani. Bu delil herkes tanıyor zaten.
Ooh, you seem funny. Nothing ventured, nothing gained.
Piper.
Rock and roll, baby!
Yeni karakterler eklenmiş oyuna. Yani. Yeni karakterler. Burada da deneme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Botla yani botları roketle kesme denemesi yapabiliyorsunuz. Bu da size altın falan kazandırıyor. Tabi benim atışım birazcık kötü.
Hadi bakayım, maça giriyoruz. Bu da işte herkes bilir.
The battle begins.
Yani bu kolda benziyor. Evet. Colt sanırım bu. Ama tek atış. Dur. Arkadaşlar bu bir Colt yani Colt'un bak şimdi. Bakın. Blok olduğunu söylemiştim o garson karakterin. Bu yani garson yapmışlar. Colt'u kovboy yapmışlar. Kovboy aslında koy. Ama yani oyun tamamen çakması. Tamamen yani Brawl Stars'ın çakması. Çakması olduğu için yani sadece farklı bir özelliği var. O da kötü bir özellik. Brawl Stars'ta hani beklediğinizde canınız doluyor ya. Bunun tam tersi. Beklediğinizde canınız dolmuyor. Kutular var. O kutulardan can alabiliyorsunuz. Hı. Benim bile Colt. Colt olduğunu nereden anladın dersiniz? Arkadaşlar ben sabah kalktığım için yani biraz düzgün konuşamıyor olabilirim. Biraz da kötü oynayabilirim. Ondan üzgünüm. Ya yine mi ya? Bu maçtan sonra arkadaşlar hesaplaşmaya gireceğim. Yani. Neyse. Botlar sanırım bunlar. Bot olabilirler. Çünkü bot. Al işte. Al işte.
Hadi bak. Arkadaşlar ben burada susacağım. Ve burada arkadaşlar ben her pazar günü 3 video atıyorum. Bu sabah videosu. Öğle ve akşam videosunu da açacağım. Bir de bizim kuşlarımız var. Kuşlardan ses geliyorsa özür dilerim. Tamam. Hayvanlar ayı. Bunun tek robot kuleye yok etti. Ne alaka? Bizimkiler mi? Kaybetti. Bunda da kaybedince kupa yani eksi kupa verilebilir ama vermiyor diyor arkadaşlar. Bana vermedi. Vermiyor direkt dersem şimdi şey diyeceksiniz. Veriyor falan diyeceksiniz. Bu oyunu yükleyebilirsiniz arkadaşlar Play Store'dan. Yani, ama size tavsiyem bence yüklemeyin. Çünkü oyun yani tam çakma. %100 çakma. Ultiler farklı yani. Brawl Stars'ta karakterlerin ultileri vardı ya.
Smart move. Howdy, partner.
Sadece onlar farklı. Onları yetenek yapmışlar. Nasıl derseniz bakın bu deli kuvveti bulun ultisi. Hatta göstereyim bazılarını. Bazı ultileri bilmiyorum. Ama bazılarını biliyorum. Yani bu deva kulesi Pem'in ultisi. Kazıyı. Şunu. Arkadaşlar okudum biraz. Bu Zeki'nin ultisi. Bu kimin ultisi bilmiyorum arkadaşlar. Bazen bilmiyorum. El Primo'nun ultisi vardı arkadaşlar. Yani onu kaldırmışlar sanırım. Çünkü ama ben hala hatırlıyorum. Onu size söyleyeyim arkadaşlar.
Evet. O ulti ya El Primo gibi zıplıyorsunuz yani. Hatta El Dragon karakteri vardı. Hala var mı bilmiyorum. Oyundan kaldığını. Aha burada. Bakın.
I want to punch someone in the face.
Yani bu El Primo'nun kadın hali gibi bir şey sanırım. El Dragon. Yani isimleri bile çok fazla benziyor.
Those who can't overcome their limit can never.
Tek değil.
Bring them to me. Bring me to the living.
Bu Crow arkadaşlar.
Doo-ba-doo.
Crow'un nereden olduğunu biliyorsunuz. Ben bunu denemiştim. Crow gibi aynı zehir atıyor. Buradan. Yani. Hatta size antrenman, yani bunda da antrenman yeni. Arkadaşlar ama bunun şeyi yani yalan söylememek gerekirse şey daha iyi yani. Deneme alanı daha iyi. Gerçekten bakın. Zehirliyor. Bakın. Yani Crow gibi bu da 3 tane şey atıyor. Yani yakından o 3 şey çok hasar veriyor yani. Yine. Ama uzaktan Crow yani. Crow olduğunu buradan anladım. Ultisi şey. Ultisi yani şöyle yıldırım atıyor. Yıldırım atarken de zehirlemesini sağlıyor. Bunlar kendi koyduğunuz yetenekler. Bu alan kapalı. Karakterleri size göstereceğim arkadaşlar.
Rock and roll, baby.
Yeni karakterler gelmiş. Çünkü en son yani gelin bu olmuş da olabilir.
Let's go.
Ooh, you seem nothing ventured, nothing gained.
Bakın mesela bu yeni. Ben bunu biliyorum yani. En son bu yoktu. Yani Mortal Kombat'tan alınmış sanırım bu.
Nothing ventured, nothing.
Kostümünü deneyelim. Çünkü kostümü böyle Mortis'e benziyor arkadaşlar bu. Yani öbür Mortis'e benzeyen bir kılıçlı daha var ama yani bu Mortis olabilir mi bilmiyorum. İleri şu da olabilir yani. Yani Mortis'e benzeyen bu oyunda çok fazla karakter var. Onu söyleyeyim.
O kadar yani fazla karakter var. Oyunun karakter sayısı az. Ama yani şey yani oyun evet yani idare eden bu Jesse arkadaşlar.
Play of the gun, you'll get the hunt.
Jesse bu. Karakterlerle anlatıyorum. Bu Frank.
Monkey donkey little conky.
Don't you hear the hunt calling?
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani Brawl Festival'da evet, bunun kostüm sanırım. Neyin kostümü? Yeni Brawl Pass sezonu gelmiş. Sezonun ki. Ben en son hatırlamıyorsam sezon 11'deydim. İkinci sezonundaydım. Bundaki yeni karakterde bakın Meli enderlik yaygın tür suikastçı. Var yani bu oyunda Mortis'e benzeyen çok fazla karakter var arkadaşlar. Ama kılıçlı bir tanesi var. O aynısı. Bakın mesela bu yani hem kılıçlı hem de silahla beklettiğinizde mermi atıyor. Ama yakından dövüşmek istiyorsanız da yakından dövüşüyorsunuz. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar hem yakından hem uzaktan vurabiliyorsunuz bunlar. Yani bu karakter de iyi karakter, gerçekten çok iyi. Çünkü düşman bir de kendisini iyileştiriyor mu? İyileştiriyor yani. Ben ateş etme. Ateş ettikçe görünmez olup düşmanı kesiyor. Direkt. O gorilin nasıl flank olduğunu biliyorsun derseniz arkadaşlar göstereyim. Yani hatta arkadaşlar bu hesaplaşma arkadaşlar, yani hesaplaşma tabii bunların hepsi değil, bu şey yani ulan herkes bot mu ya? Bu ne? Yani arkadaşlar bu oyunda da video çekmemi istiyorsanız yani 10 abone olduğumuzda anlarım ki bu oyunda video çekmemi istersiniz. Allah Allah, Tekin kafası. O kafada Tekin kafası arkadaşlar. Bildiğin yani tek. Lan bu.
Bakın bu blok değil arkadaşlar. Tek olabilir. Yani açıcı çünkü. Allah. Arkadaşlar video bu kadardı. Yani yeni kalktığım için çok iyi oynayamıyorum. Sabah ve akşam video konularını hatta size söyleyeyim. Ay, öğle ve akşam. Biliyorsun. Öğlen Brawl Stars videosu gelebilir. Arkadaşlar başka bir video da gelebilir. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Her pazar günü 3 tane video atıyorum.